Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım oyuncak traktörü göstereceğim size. Gayet hoş gözüküyor. Bir ama biraz küçük yapmışlar. Yine de gelin bakalım, inceleyelim nasıl bir oyuncakmış. Önce kutumuzu açalım. Çok ufak ama arkadaşlar çok da güzel gözüküyor. Burada bir tane saban gibi bir şey var. Bunlar herhalde açılıyor böyle. Evet, bakın. Bu tarafta açılıyor aynen şekilde. Bunları bu şekilde açıyoruz. Koyuyoruz. Tarlayı sürmek için. Şöyle. Traktörümüze bakalım nasılmış. Traktörümüz gayet güzel. Şöyle önce alt kısmını inceleyelim. Tekerlekleri nasılmış? Tekerlekleri gayet sağlam ve güzel gözüküyor. Şu plakası arkadaşlar demir. Üstü plastik aynen şekilde. Üstü açılıyor mu tam bilmiyorum ama evet çıkabiliyor. Ama çok şey değil yani. Çıkartmaya gerek yok. Bu şekilde bir traktörümüz var. Gayet de güzel. Bunu bu şekilde buraya bağlıyoruz. Tabi önce nasıl biraz zorlayacak bizi girmesi için. Evet, başardık sonunda. Bu şekilde bir oyuncak arkadaşlar, tarla sürmek için. Ama gayet hoş. Biraz minyatür ama bence gayet güzel. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.